Acaba ne pişirmemiz gerekecek? Patates kızartması istiyorum. Patates mi? Çok kolay. Patates sorun değil, yapabilirim. Heh, patates mi? Tamam. Hadi başlayalım. Ay. Pekala, hadi çık artık sen aptal patates. Hadi. Ay. Ne kadar acıttı. Bunu bir daha yaparsan görürsün. Bu büyük anne yaptı, ben yapmadım. Ne? Sen benim bir tanem. Şimdi her şeyi çabucak keseceğiz. İşte böyle. Biraz tereyağı ekleyelim. Hadi şimdi böyle üzerinden. Oh mis. Biraz da baharat ekleyelim. Biraz da yeterli değil. Hayır dur. Ne kadar konuştunuz dırdır. Neyse hadi kızartalım bunu. Sadece gerçek bir profesyonel patatesle nasıl çalışacağını biliyor. Mükemmel dilimler baksanıza. Ne kadar güzel ve dümdüz. Ve biraz baharat ekliyoruz. Ne güzel bir koku. Patates kızartmaya gönderiyoruz. İşte böyle neredeyse bitti. Harika kokuyor bence. Harika oldu. Tost makinesi hızlı ve verimli. Çok güzel bir fikir bence. Şimdi geriye kalan tek şey beklemek ve... Harika, yakaladı. Tam isabet. Harika, patateslerim hazır. İşte buradayım. Geri döndüm. Şimdi tüm patatesleri bir tabağa koyacağız. Ay, nasıl da iştah açıcı. Yeşillik ekleyelim. Harika kokuyor. Müthiş. Şuna bak, işte bende gerçek patates kızartması var. Ve son dokunuş sos. Jess, hadi seç. Vay canına, ne kadar patates var. Bununla başlayacağım. Garip bir şekli var. Hadi ölçelim. İyi gibi görünüyor, yiyebilirim. Vay canına, ne kadar lezzetli.
Yeah.
Şimdi bunu, ortadakini.
Hiç de fena değil. Sanırım bir tane daha yiyeceğim. Evet, çok havalı. Bu ne böyle? Vay canına, ne kadar güzel görünüyor. Ne kadar kızarmış. Çıtır çıtır sos bile var. Hadi ikisini de deneyeceğim. Vay canına. Bu çok çok lezzetli. Çok çok çok. Onaylıyorum. Bu patatesleri seçiyorum. Benim patatesler kazandı. <laughs> Bunu biliyordum yani. Sessizce kıskanın ezikler. Şimdi yumurta istiyorum.
Okay.
Tamam. Ah, çok kolay. Aa, hayır hayır hayır, kırıldı. Pekala, şimdi tüm kabukları çabucak alacağım. Ay ne kadar sıcak.
Ew.
Tamam tamam, topla kendini Kate. Şimdi biraz tuz ekleyelim. Hayır, bu ne şanssızlık ama. Kabus. Aptal tuz. Oh, şimdi de yanıyor. Ya ne yapıyor? Bana saldırıyor. Onu kapatalım. İşte böyle. Ya yumurtaları karıştırman gerekiyor Kate. Süt ekleyelim. Harika olacak. Şimdi karıştıralım. Gördün mü? Ha, koluma ne oldu? Aa, onun nesi var? Hadi sana yardım edeyim büyük anne. Ya tamam, şaka yaptık ama. Ne kadar da ciddiler. Biraz tuz ekleyelim ve her şeyi tavaya döküyoruz. Şunu tut bebeğim. Ünlü şefimiz ne yaptığına baksana. Önce su ekliyoruz ve şimdi kaynıyor. Biz de bir tane böyle poşet alıyoruz ve içine yumurta kırıyoruz. Kapatıyoruz ve böyle indiriyoruz, daldırıyoruz ve bekliyoruz. Ne kadar güzel olacak, inanın bana. Tamam, zamanı geldi. Onu bir tabağa koyuyoruz ve tuz ekliyoruz. Harika oldu.
Ya ben de yemeğimi yeşilliklerle serpeceğim. Domates de ekleyeceğim. Çok güzel görünüyor büyük anne.
Wow.
Sende ne var bebeğim? Bende mi? Ay tamamen unutmuşum. Hayır, korkunç. Kabus, bu ne? Daha önce hiç bu kadar korkunç bir şey görmemiştim. Bakalım burada ne varmış? Bu hiç hoş olmayan bir şey. İyi görünmüyor, yemeyeceğim onu. Aa, bu ne böyle? Bakalım.
Hmm.
İşte. Aa, parçalandı. Ay, iğrenç bir şey. Hayır, bu benlik değil. Pekala, elimizde ne var burada? Aa, iştah açıcı görünüyor. Çok güzel kokuyor. Evet, lezzetli bir şey. Bunu seçiyorum. Ben mi? Gerçekten ben mi? Ben kazandım. Oley. Ay sırtıma bir şey oldu. Her şey yolunda. Bu kez milkshake istiyorum. Milkshake ne demek? <laughs> Ya bundan kolay ne olabilir ki? Bu çirkin kadeh yok artık. İşte gereken boyut. Haribo ayıcıkları. Onlar olmadan olmaz. İçeriye atıyoruz ve sevdiğimiz cipsleri ekliyoruz. Ve kola. Harika. Tatmak için sabırsızlanıyorum.
Wow.
Şimdi her şeyi karıştırıyoruz. Harika. Süt döküyoruz. Çikolata ekliyoruz. Ah ne kadar lezzetli. Sütü çikolataya ekliyoruz ve böyle karıştırıyoruz. Leziz. Şimdi onu bardağa döküyoruz. Tadına da baktık. Üzerinden marshmallow da koyalım. Torunum ona bayılıyor biliyorum. Ve son dokunuş bu pipet. Bak ne kadar güzel yaptım. Bence pek iyi değil. Tamam neyse. Şurubu ekliyorum. Şimdi dondurmayı blenderın içine atıyoruz. İnanılmaz Nutella'yı da ekliyoruz ve biraz süt. Hepsini kapatıyoruz ve karıştırıyoruz.
Hazır. Bunu bir bardağa döküyoruz. Ve üzerine krema süslüyoruz ve Oreo tabii ki. Ve çikolatalı kırıntı olmadan da olmaz. Ve çikolatalı toplar da mükemmel resmen. Hazırız. Vay canına.
Come on.
Hadi torunum, hazırız. Vay be, ne kadar lezzetli. Bu garip bir şey. Bakmaktan bile midem bulanıyor. Aa, bakalım. Bu ilginç bir şey. Çok sevdiğim marshmallow var. Ne kadar lezzetli. Vay canına. Harika görünüyor. Bakalım. Evet, tadı da müthiş. Aa, bu da Oreo. Nefis. Kazanan bu milkshake oldu. Evet, evet. <laughs> Evet, biliyordum zaten. Of ya, ne yazık. Ben çok uğraşmış. Sana ne pişirelim torunum? Bir but istiyorum. Tamam, zor bir şey yok. Bu neden yapılıyor ki? Bir şeyden değil, kimden? Paige tavuk butu istiyor ama ben ona tüm tavuğu pişireceğim. Sebzelerle doldurulmuş baharatlı harika bir tavuk tarifi biliyorum. Sağlıklı ve çok lezzetli bir yemek. Bu yemeğin sırrı ne kadar çok sebze eklerseniz o kadar lezzetli olur. Her şeyi iyice yıkamanız, büyük parçalara ayırmanız gerekir. Sonuçta büyük bir parça ağız sevindirir. Ve işte en önemli kısım budur. Bütün sebzeleri tavuğa koyacağım ve içine pişireceğim. Ayrıca patatesleri ve havuçları pişirme kabına koyacağım. Büyük annenin ne kadar güzel yemeği oldu. Şimdi her şeyi iyi ısıtılmış bir fırına koyacağım ve bekleyeceğim. Bu tavuktan hoşlanmadım. Ama KFC'den tavuk tamamen farklı bir konudur. Özellikle baharatlı tabasco soslu ve Cheetos ile pişireceğim. Oo, ne kadar küçük bir şişe. Tamam. Şimdi de tavuk bacağını cips içinde sallıyorum. Asıl önemli olan cipslerin her tarafa yapışması sağlamak için paketi iyice sallamaktır. Sonra tavuğu bir fırın tepsisine koyuyoruz. Ay, ne oldu? Pişirmeden önce tavuğu iyice dövmelisiniz. Tüm gücünüzle vurun, sonra o sulu ve yumuşak olacak. İşte şimdi pişirebilirsiniz. Tavuğa yağ ekleyeceğim ve hazır olana kadar her taraftan kızartacağım. Ah, ne kadar lezzetli bir tavuğum olacak.
Göreceğiz bunu. Ah ne koku ama. Şu güzelliğe bakın. Servis yapmadan önce tavuğu yağ kaplayacağım. Böylece kabuk parlayacak. Çok güzel kokuyor. Isırmak istiyorum. Sakın yapma. Bu torunum için. Tavuğunla ilgilen. İlgileneceğim işte. Ne kadar güzel oldular bu butlar. Vay! Ben dünyanın en acı tabasco biberinden bayağı fazla eklemiş. Of! Vay canına, bacaklarım kızardı ve şimdi servis edilebilirler. Onları kefesinin kovasına koyacağım. Her şey hazır. Sadece yemeğin güzel bir şekilde servis edilmesi için birkaç dokunuş eksik. İşte şimdi tavuk zarif görünüyor. Bon appetit. B ve B. Tadına bak torunum. Ne kadar farklı yemekler oldu. Hangisinden başlasam? Sanırım şu tavuktan başlayacağım. Sosla birlikte yenmesi gerekiyor. Güzel kokuyor. Ne kadar iyi. Ne diyebilirim ki? Bu lezzetliydi. Hoşuma gitti. Sonra şunu deneyeceğim. Kefesiden butlar. Vay canına, sanki kefesiden gelmişler gibi görünüyor. Onlar çok acılar. Ne yapacağım? Bu korkunç bir şey. Bu tadı bir şeyle kapatmam gerekiyor. Oh, vay be, işe yaradı. Bu çok sulu. Evet, en iyi tavuk bu. Bu turun kazananı seçtim. Yes, büyük anne kazandı. Sizi bitireceğimi biliyordum. Torunumu neyle doydurmalıyım? Dondurma istiyorum ve içinde farklı tatlar olsun. Yapabilir misiniz? Dondurma mı? Peki nasıl pişirirler ki onu? Bilmiyorum büyük anne, internette bakacağım. Ben de tarif kitabıma bakacağım. <laughs> Vay canına amatörler. Dondurma kremadan yapılır ve farklı tatlar elde etmek için kremanın farklı kaselere dökülmesi gerekiyor. İlk top çilek tadında olacak. Meyveleri kremaya ekleyeceğim ve bir karıştırıcıyla karıştıracağım. Bu top yeşil olacak. Kivi ekleyerek yapacağım. Şimdi topun mavi olması için yaban mersini ekliyorum. Ne kadar güzel. Görünüşe göre bu tarif yok bende. Ama büyük anne her şey bilmeli. Düşün kıvırcık beyaz kafa. Ah, buldum. Bunu buz kalıplarıyla yapabilirim. Her birine meyve koyacağım ve sonra süt dökeceğim. Meyveleri kaplamalı. Her sektöre bir buzlu şeker çubuğu yerleştireceğim. Dondurmayı kalıptan çıkarmak ve sonra yemek için uygun olacak. İşte bu dondurmayı dondurmacıya çok uzun süre için bırakmalıyız. Daha doğrusu süt sertleşene kadar beklememiz gerekecek ama buna değer.
Aa, sonunda buldum. TikTok'tan kullanışlı ve basit bir tarif. Dondurma yapmak için ihtiyacım olan her şey bile var. Bu arada bu tarifi daha lezzetli hale getirmenin bir yolunu buldum. Bir gıda paketine M&M şekeri ve süt ekleyeceğim. Şimdi onu sıkıcı kapatacağım. Diğerini de buz ekleyeceğim. Hazır dondurma karışımını içine koyacağım ve üstüne daha fazla buz dökeceğim. Şimdi paketi kapatmalı ve iyice sallamalıyız. Hatta müziğe benziyor. Bu sesler de ne? TikTok tarifini kontrol ediyorum. Onların nesi var? Neyse, eğlensinler. Böylece kazanma şansım daha yüksek. Şimdi bir parça kuru buz parçalamak zorundayım. Ondan çok fazla buhar geliyor, deliriyorum. Neler oluyor? Neden burası bu kadar soğuk? Hepsi Betty ve onun gurme yemek tarifleri. Senin de söylediğin gibi ben sadece gurme yemek tarifleriyle pişiriyorum. Ve henüz bitirmedim. Kaselerin her birine bir parça buz eklenmelidir. Krema donuyor ve kalın bir kütle elde edilir. Bundan dondurma topları oluşturacağım. Dikkat edin, dondurmam Paige'in onun çizdiği gibi görünüyor. Bu ustalığın işareti değil mi? Ve şimdi çileklerle süsleyeceğim. Renkli pasta süsüyle ve çikolata sosuyla. Hazır. Bende de her şey hazır. Şu sevimli tatlı bebeklere bir bakın. Acaba işe yaradı mı? Evet, yaşasın, başardık. Harika. Şimdi tadına bakabilirsin. Vay canına, ne kadar güzel. Bu da ne böyle? Görünüşe göre onu doğrudan paketten yemeliyim. Neyse, deneyelim. Pek iyi görünmüyor. Ama tadı oldukça iyi. Ne garip bir dondurma. Bunu ilk defa görüyorum. Bu sadece buzlu çilek ve hiç de tatlı değil. Aa, sonunda sana ulaştım. İnanılmaz güzel dondurma. En lezzetli, en güzel, nefis. Tıpkı hayal ettiğim gibi. Dikkatli ol Paige. Bir kere de çok fazla dondurma yersen donabilirsin. Ama görünüşe göre beni dinlemeyecek. Çok lezzetli. Ne dediğini duydunuz mu? Evet, dondurmam en lezzetli olanıdır. Zafer benimdir. Pekala, kahramanlar yeni bir görev bekliyorlar. Ve bu sefer Paige, mac ve cheese istiyor. Ve daha fazlası peynir ekleyin. Sorun değil Paige, sevdiğin şeyi yapacağım. Ama restoranlarda kimse mac ve cheese servis etmiyor. Makarna servis ediyoruz ve onu sert İtalyan makarnasından pişireceğim.
Al dente makarnasını pişirmek için zaman tuttum. İfadelere dikkat et genç bayan. Ne yapıyorsunuz siz? Makarna parçalara ayrılamaz. Başka nasıl pişirebilirim? O tavaya sığmıyor ki. Neredeyse süreyi unutuyordum. Ve zamanı kaybetmemek için örgü yapacağım. Paige torunuma kalın bir eşarp öreceğim. Ben ne yapacağım peki? Onları nasıl pişireceğimi bilmiyorum. Kutunun üzerinde tarifin yazılması iyi bir şey. Bir tencereye alıp paketten döküyoruz ve hazır olacak. Sanırım her şeyi anladım. Tamam. Makarnayı içine dökmemiz gerekecek. Vay canına, ne kadar çok var. İşte ben döktüm. Aa, bu bir kazaydı. Şimdi makarnanın birbirine yapışmaması için karıştırıyoruz. Hazır. Suyu boşaltmak ve makarnayı bir tabağa koymak kaldı. Bu ses de ne? Aa, makarna pişti. Tamam, büyük anne örmesini bırakıyor ve başlıyor. Sen ne diyordun ona Betty? Yemek servisi mi? Evet, iyi bir peynir parçasına ihtiyacım olacak. Paige ile ben Cheetos'tan mac ve Cheetos'a bayılırız. Bu bizim en sevdiğimiz tarif. Onun için küçük bir parça Cheetos yapacağım ve doğrudan hazır makarna ekleyeceğim. Sonra her şeyi iyice karıştıracağım. Hey büyük anne, peyniri rendelerken uyuyakaldım mı? Aa, sanırım gerçekten uyuyakalmışım. Sorun değil. Paige ona biraz daha peynir istiyordu. Güzelim hazinem. Fransız küflü mavi peynir. Daha güzel ne olabilir ki? Ay, bu koku da nereden? İğrenç koku. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Bu yüksek toplumda yenen enfes bir şey. Makarnanın tadını mükemmel bir şekilde tamamlayacak. Ve sadece tadını değil, aynı zamanda ona özel bir renk katacak. Yemeği İtalya'nın kıyılarını yakınan güney denizlerinden getirilen taze karidesler ve domatesler tamamlayacaklar. O ne ya? Basit peynirli makarnadan daha lezzetli hiçbir şey yoktur. Muah! Ben de mac ve cheese'i Cheetos'la pişirdim. Ah, lezzetli. Keşke Paige çabucak tadına baksa çünkü kesinlikle hoşuna gidecek. Vay canına, oley, ne farklı yemekler ortaya çıktı. Biliyorum, şununla başlayacağım, peyniri çok seviyorum. Ay ne? Büyükanne, sanırım tabağımda bir şey bıraktın. Ve makarnanın aksine iplikler yenilebilir değil. Bu makarnanın kokusu ne kadar tuhaf. Neyle acaba? Neden yeşiller? Hiç böyle bir şey görmedim. Biraz deneyeceğim, tamam.
Iy, bu iğrenç bir şey. Beni zehirlemeye mi karar verdiniz? Bunlar şimdiye kadar tattığım en berbat makarna. Umarım bunlar o kadar da kötü olmazlar. Vay be! Çok lezzetli Cheetos'la. Beğendim. Evet, bu makarnaları kazanan olarak seçiyorum. Yaşasın. Evet, Paige hoşuna gideceğini biliyordum. Ben kazandım. Sizin için çok basit bir görevim var. Omlet yapmak. Bundan daha zor bir şey yok mu? Kolay ya. Bu benim eserim olacak. Büyük anne, kes uyumayı. Challenge çoktan başladı. Omlet hazırlamalıyız. Yumurta mı? Teşekkürler torunum. Pekala, başlama zamanı. Mary, benim de yağ ihtiyacım var. Tabii, tereyağsız omlet ne? Neden dökülmüyor ya? Ne oldu ya? Aptal şişe. Ay, çok fazla yağ olamaz.
Oops.
Ted, şimdi bir yumurtayı almalısın ve tavaya kırman gerekiyor böyle. Her şey çok kolay. O evet, katılıyorum. Daha kolay bir şey olamaz. Kia! Kia!
Oops.
Neredeyse işe yaradı. Aferin çocuğum. Aptallar. Onları kesinlikle yenebilirim. Yemek yapmak kanımda var. Omlet yapmak çok kolay bu arada. Biraz daha eğlenceli bir şeyler yapacağım. Önce yumurta sarısını ve beyazını ayırmamız gerekiyor. Sonra iyice köpük elde etmek için mutfak robotunu alacağım. Ve bir sürü köpük olacak. Bunu neden yapıyor? Hiç bilmiyorum. Tamamdır, harika çıkıyor. Şimdi sarısını iyice çalkalamam ve tavaya dökmem gerekiyor. Bakın ve öğrenin. Çok garip yumurta ya. Yumurtaları neden ayırdı? Çünkü omleti daha leziz bir şeye dönüştürmenin yolu budur. Yemeğimin ne kadar asil göründüğüne bakın.
İnanılmaz resmen. Çok ama yumurtalarımı daha lezzetli hale getirmek için sade tuz ve biber yetecek. <laughs> Ha, Ted, neyin var senin? Sıcak. Neden bu kadar kısılıyor? Neler oluyor? Yardım edin. Bu yumurta beni öldürmek istiyor. Belki de mesele şu ki ocağın ateşini kapatman zamanı gelmiştir. Her şey yanmış. Hiç de bile. Her şeyi böyle planlamıştım. Dahası zaten lezzetli omletimin tadını birkaç damla krem şantiyle kolayca süsleyebilirim. Harika değil mi? Benim de her şeyim hazır. Vay canına Mary, çok sıra dışı bir şey başardın. Buna dokunmak çok ilginç. Ellerini çek. Bu bir sanat eseri yani. Kate, şimdi seçim senin. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Bu üzerine bembeyaz kremalı kara yumurta da ne? Onu kesemiyorum bile. Ama bu yumurta çok hoş ve iştah açıcı görünüyor. Sadece onu denemek kaldı. Aa evet, çok lezzetli. İstediğim tam da buydu. Acaba bu üçüncü yemek ne? Çok tuhaf görünüyor. Tadalım bakalım. Aslında tadı iyi. Ama yine de en sıradan ama yine de çok lezzetli omleti tercih ediyorum. Büyükanne sen kazandın. Seni seviyorum. Büyük anne kazandı. Büyük anne her şeyi yaptı. Bu turda lezzetli bir burgerle beni memnun etmeniz gerekecek. Yine kolay bir şey. Ben onlardan hiçbir şey anlamıyorum. Burgerle bayılırım. Kendim yemesem iyi olur. Yemek yapma zamanı. Zafere hazırlanman zamanı geldi. Domates benim ya. Onu o kadar kolay alamayacaksın. Çünkü torunum için en sağlıklı bir burger yapacağım. Kesinlikle pirzolaya ihtiyacım olmayacak. Ne kadar zararlı olduğunu biliyor musunuz? Sizden daha zararlı değil. Asıl önemli olan sevgiyle pişirmek. O zaman sağlıklı burgerim sadece sağlıklı değil, aynı zamanda lezzetli olacak.
Domates koyalım. Salatalık, soğan ve lahana ve hazır. İşte bunu anlıyorum. Sağlıklı beslenme. Sizin pisliğiniz gibi değil. Keçiler bile o kadar çok ot yemeye hazır değiller. Siz de bunu torununuza sunacaksınız. Pirzolasız burger olamaz ya. Bu en önemli şey. Ama aynı zamanda peynir ve sosu da unutmamalıyız. Müthiş. Ağzım sulandı bile. Aptal soğan. Hamburgere eklenmesini gerektiğini kim söyledi ki? Hadi ama hiçbir şey pişirmeyeceğim. Üzülme, çikolata yemelisin. Çikolata mı? Tabii ya, bu harika bir fikir. Neden daha da çikolatalı hale getirebilirsiniz zaman sıradan bu burgeri pişiriyorsunuz? Bu çok havalı çıkıyor. Sadece içine biraz daha çikolata koymamız gerekiyor. Harika, hiç görmediğiniz en havalı burger. Ve burgerin püf noktası bu iştah açıcı bir görünüm vermek için çikolatalı şurup. Harika.
Vay canına. Daha önce hiç çikolatalı burger görmedim. Bence çok lezzetli olacak. Çok heyecanlıyım. Bakalım sırada ne varmış. Bir dakika, pirzola nerede? Ben sizin için bir keçi miyim? Tadı çok sağlıklı. Bu burger beni mutlu etmedi. Geriye üçüncü bir yarışmacı kaldı. Bu burger çok daha havalı görünüyor. Lezzetli. Doyurucu bir öğle yemeği için en iyisi. Ama hangi burgeri seçmeliyim? Tatlı mı, tatmin edici mi? Hayır, yine de tatlıdan daha çok sevdim. O daha orijinal.